İtin dükkanı burası. Baksana bu saatte hala çalışıyor. Hadi gidelim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nadir Bey değil mi?
Evet benim.
Eyvallah.
Ya biz üç arkadaş ev bakıyoruz da sizin isminizi verdiler.
Ama biraz geç oldu.
Hocam doğru diyorsun da bizim biraz acelemiz var ya. Kış günü ortada kaldık. Yani yardımcı olabilirsen bize.
Peki buyurun oturun.
Eyvallah.
Nasıl bir yer bakıyorsunuz? Kiralık mı?
Kiralık kiralık. Yani şehir dışında da olsa fark etmez.
Böyle gözlerden ırak, sessiz sakin bir yer.
Ha böyle mümkünse çevresinde ev falan da olmasın ya.
Neredeyse adam öldürüp gömeceğiz diyeceksiniz.
<laughs> Öldürmekten beter edeceğiz.
<laughs> Çok şakacısınız.
Öyleyizdir.
Evet evet.
Elimde bir yer var ama şimdi yarın gündüz gözüyle baksak daha iyi olur.
Ya hocam dediğim gibi yani bizim biraz acelemiz var. Ne kadar çabuk o kadar iyi bize.
Ama yani biraz uzakta. Arabayla gitmek lazım.
Hiç problem yok. Araba var bizde. Şuradan gideriz hemen.
Aynen.
Peki. Tamam o halde gidelim o zaman.
Eyvallah.
Buyurun.
Hadi bakalım.
Buyurun. İşte burası. Brüt 250 metrekare, net 200. Bina 20 yıllık ama çelik konstrüksiyonda güçlendirmişler.
İyi iyi güzel. Zemin nasıl zemin?
Zemin, burası kayalık sağlam.
Yok be birader, onu söylemiyor. Islak zemin nasıl yani? Kolay temizleniyor mu? Ne bileyim kan falan sıçrasa hemen çıkar mı?
Kan mı?
Pencerelerin yalıtımı nasıl?
Isı yalıtım mı?
Yok ses. Hani biz şimdi buraya adam getirsek, böyle dövsek ağzını burnunu dağıtsak dışarıya ses çıkar mı?
Siz gerçekten çok şakacısınız.
Şaka yapar gibi bir halimiz var mı lan?
Ne oluyor be?
Bu adam kim biliyor musun lan?
Kim?
Vallahi benden duymuş olma ama Pınar'ın abisi.
Pınar? Onun abisi yok ki.
Artık var. Hem de 3 tane.
Ulan hem bir kadını dövüyorsun hem de kendine erkek mi diyorsun sen?
Azıcık delikanlı ol lan. Şerefsiz!
Ulan it! Kadına el kalkmaz. Bunu sana döve döve öğreteceğiz artık.
Canın ne zaman dayak isterse bize geleceksin.
Biz seni günde 5 posta vallahi de billahi de döveriz.
Allah yarattı demeyiz, anladın mı lan?
Gel! Tutun lan şunu, ver. Ver çekici ver. Yapma. İndir lan ayaklarını. İndir lan ayaklarını. Yapmayın abi. Konuş lan. Bununla mı vurdun lan?
Evet abi.
Bu elinle de vurdun mu lan?
Hayır vurmadım. Vurmadım.
Nedense inanmadım.
Abi yapmayın. Yapmayın abi.
Dur. Lan daha dur. Yeni başlıyoruz lan.
Ulan it seni. Demek Pınar'ın suratını taşla parçaladın ha? Ulan sen ne şerefsiz, ne adi bir lan!
Biz de senin suratını bu çekiçle parçalayalım mı? Ha? Dur parçalayayım, dur. Korkma, parçalamayacağım. Niye biliyor musun? Her gün aynaya o suratınla baktığında ne kadar pis, ne kadar şerefsiz, ne kadar korkak bir adam olduğunu gör diye. Kaldırın lan şunu. Pınar da böyle mi bağırıyordu? He? Şimdi adım Serhat, soyadım Hakeri. Bu ismi aklında iyi tut. Eğer bir daha Pınar'ın bir kilometre yanına sokulursan, telefonla taciz etmeye kalkarsan, vücudundaki 206 tane kemiği tek tek kırarım, köpeklere dağıtırım.